Evet arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni derken aslında yeni değil ama herkesin çok merak ettiği, lütfen gidin, lütfen gidin dediği yerdeyiz. Bu sefer de tam kadro geldik. Neredeyiz abi? Fazla yaklaşmayın. Tekin değil. Hepiniz biliyorsunuz neresi olduğunu.
Burayı çok güzel kazmışlar. Bayağı uğraşmışlar burada. Ama burada bir şey bulamamışlar.
Alamamışlar değil mi?
Alamamışlar. Ramazan Efendi ile de konuştuk. Buradan da alamamışlar. Öbür taraftan da alamamışlar olayı. Ama ısrar etmişler. Bayağı bir derine girmişler yani burada.
Çok hem de ya.
Çok bayağı. Burası üç metreden fazla.
Ve çok düzgün kazılmış. Bu elle kazılmış gibi değil sanki.
Ama yani elle kazılsa bu kadar simetrik kazılmaz burası ya.
Kazılmaz.
Çok değişik.
Makine de girmez buraya.
Makine de girmez ki bu alana nasıl makine girecek? Değişik bir şekilde uğraşmışlar demek ki. Alan tarama cihazıyla tamam da kazmaları beni şey yaptı burası.
Aynen.
Hayrete soktu.
Hocam ben şundan şüpheleniyorum. Ee, yer değiştirme muhabbeti olmuş.
Var. Zaten bunu bulamamışlar.
Söyledi Ramazan Efendi ya.
Ramazan Efendi dedi. Bunları bulamadılar dedi. Bunlar ısrarla ısrarla yerin dibine kadar girmişler ama nafile yani. Yarım bırakmışlar burayı. Sizin geçen çekimlerde bayağı bir ateş, kömür bir şeyler olmuş yani. Yan, yangın şeyleri görmüşsünüz.
He. Geçen hafta gördük çekimde.
O dana silah sıktığım bölge herhalde o.
<laughs>
Ya ben tedirginim hocam.
Sana değil. Oradaki şeye sıktım.
Bana kızıyorlar ama ben tedirginim ya. Hani tekrar aynı yere geçeceğiz ama
Ne yönden? Havanın kararmasını bekliyoruz.
havanın kararmasını bekliyorum.
Vallahi havanın kararmasını bekliyoruz ama ben akşamları biraz da ben de tedirginim yani. Yalan yok. Ne olup olmayacağını da bilmiyoruz.
Ya sonuçta şöyle ama. E, Ramazan Efendi ile istişare edildi.
Edildi.
İki taraftan da bir şey alınamamış. İki taraftaki arkadaşlar, iki taraftaki almayı düşündükleri şey de taşınmış.
Acaba biz bir ilk çekim yaptık ya.
Hmm.
Bu bölgeyi gelip buldular da ondan sonra mı çekim yaptılar?
Ben de ondan şüpheleniyorum. Çünkü biz buradan
Olabilir mi?
Tabii.
koştuk Aço. Uçurum dedik.
Evet, uçurum dedik. Yani ya hemen hemen.
Hani olsaydı biz düşerdik.
Abi şehri bile bilen yok Allah aşkına ya.
Biz o gün kazdığımızda koştuğumuzda böyle bir şey yoktu burada yani.
Abi buraya gelen, ben sana söyleyeyim, çok zengin, kelli felli adam parayı vermiş, tayfa getirmiş buraya.
Bize Instagram'dan atan adamlar
Buraya ekip halinde gelmişler.
Sıradan adam, sen burayı kaz bakayım buraya hadi. Hadi Murat'la ikiniz burayı bir ayda kazamazsınız.
Buraya bir şekilde yok kazamayız, kazamayız. Mümkün değil kazamayız.
Heh.
Ki uğraşmam bile yani bu kadar.
Hı.
Yani şuraya bak, inatla uğraşmışlar burada.
Adam belli büyük bir parası olan bir adam. üç dört tane de işi bilen adamı getirmiş. Artık belki motorlu olmayan makineler soktular Murat, dikkat.
Bak küçük kepçe de getirmiş olabilirler.
Olabilir.
Arazide paletli kepçeler yok mu?
Peki abi jandarma bölgesi.
Aço.
Ama geceliğin buraya soktu mu
Heh.
Şimdi cep arıyorum. Hocam bak şu dipte gördüğünüz üzere
cep yok burada.
Dikkat et abi. Bak orası çok hiç tekin değil. Ya da bağlayayım mı sizi? Ne yapayım?
bu ne ya? O kadar kök var ya bu.
Peki benim anlamadığım, bu kadar kazarken bak yandan sağdan soldan bir sürü kök çıkmış.
Yok abi.
Bunları nasıl kırmışlar?
Paletli diyorum ben.
Bilmiyorum.
Buraya var ya kazma kürekle değil.
Bak
Buraya
Yok değil değil.
bak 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 paletin izine bak Aço.
paletli bir aletle gelmişler.
Nerede?
Çizgilere bak.
Bak düzgün çünkü şey paletin o kepçe şeklinde burasını alınmış.
Hmm. Aynen.
Yani bu kazma kürekle bu kadar düzgün buraya kazamazsın. Yani kazdığın zaman bile bir yerde bir alandan başlarsın, kolik gibi aşağı doğru inersin.
Aynen.
Normalde böyle inilir yani. Ama bunun Bak dört tarafı da aynı şekilde milimetrik aşağı inmiş. Bu şeyle.
Ama makine.
Makineyleymişler. Burada küçük kepçeler var ya hani böyle onları getirmişler buraya.
Ramazan Efendi halen daha da çok tehlikeli olduğunu söylüyor bu arkadaşlar bu arada yine de. Ee, çünkü neden tehlikeli? Eğer alınmış olsaydı buradaki her neyse bir sıkıntı olmayacaktı. Ama alınmadığı için şu an bunu koruyan her neyse ki bizim olduğunu da çok iyi biliyoruz. Şu an tekrar bizi burada tehdit olarak algılıyorlar.
Peki siz geçen çektiğinizde suratla ağaç orayla arası ne kadar buranın?
Çok değil ya, yüz metre var mıdır yani?
Yüz Oraya bugün işte onun için de geldik hocam.
yüz elli metre var mı? Hem oraya da bakacağız o zaman.
Oraya da bakacağız.
Ben orayı bilmiyorum çünkü. Burayı biliyorum ben.
Hani uzun bir çekim düşünüyoruz.
Hmm.
Hı hı.
O yüzden ilk başta yerin çıktığı yere.
Şimdi
Üçünün de ben bağlantılı olduğunu düşünüyorum hocam. Ramazan Hoca.
ya zaten evet söyledi. Bağlantısı var demiş.
Şeyi de söyledi değil mi? O suretin ne olduğunu şimdi anlatmayız.
Orayı da suretinin ne olduğunu da söyleyeceğiz. Onu da söyleyeceğiz. Onu da anlatacağız.
Onu şey yaparız. Muratçım bu arada sen bunu şöyle bir, bir hemen o tuşa basma, durduruyor.
Hı.
Yumuşak. Toprağı da yumuşak. Toprağı da çok yumuşak. Bir de şeye bakıyorum bak. Şunu e, hiç fark edememişler. Şimdi hazinede toprağa dalarken katman çıkar. Bak buradaki katman hiç toprak değişmemiş. Murat, buradaki toprak katmanı hiç değişmemiş. Dikkat ediyor musun?
Ben ona dikkat ediyorum da hocam işte diyorum ya düzgün bir şey. Yani ben taş taş üzerine de hani bilgimiz var biraz.
Bulamamışlar, alamamışlar belli. Hı hı. Şimdi normalde
Kil toprak. Toprak ama yer bak şekil değiştirmiş sonuçta. Katman.
aşağıda ufaktan bir katman değişmiş.
Bak yok yok katman değişmiş hocam.
Hı hı.
Katman değiştiği için burası boş değildi. Yani bence onu diyorum ben. Haço da ufak tuvaletini yapmaya mı gitti, ne yaptı?
Açıyor. Bes, besmelesi değil.
Yok lan yok. Feneri getiriyorum.
Tedbirini medbirini al. Akşam karanlığa kalacağız o zaman.
Vallahi abi burası karanlıkta gelinmesi gereken bir yer.
Hocam işte sıkıntı orada bende ya. Hani bugün aslında sizin ricanızla minnetinizle geldim de biraz şey oluyorum artık ya.
Hı. Sen de mi tedirgin?
Tedirginim ben ya.
Murat tedirginse o zaman bu işte yine <laughs> bokluk var yani.
Bir bokluk var.
Tedirgin olmaya başladı.
Sen ne aldın Haço?
Daha şimdiden yana tedirgin olmaya başladı. Aldım Fener abi. <coughs> Hava biraz sonra kararacak kardeşler. Abdestlerimizi sağlam tutalım. Bak kimse kaçırmasın.
Benim gusül abdestim var.
Gusül değil, gusül de o da güzel, o da abdest. Sonuçta. E, gelirken aldım. Bozmadın mı be mübarek?
Gusül mü?
He?
Yolda gusül mü bozuldu? Ne yaptık? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
O değil de e, gazı verdiğin zaman yine abdest şart.
Gusül şart değil hocam. <laughs>
Gusül gusül.
Tamam da gusülün bozulmadı mı şimdiye kadar gelmiş?
bu, bu hocam.
Osturmayla gusül mü bozuluyor?
Bu gusül bozmayacak.
İşemeyle gusül mü?
Abdest namaz, abdest lazım.
Ya Haço muhabbet kuşu mu ki osurmayla <laughs> gusül bozulsun?
Hani guslünü, guslünü tutmuş olsa tamam diyeceğim, abdeste gerek yok.
Teyemmüm yaparım ya.
Teyemmüm mü? Suyun bulunduğu yerde nasıl teyemmüm yapacak?
Nerede su hani?
Aşağı beş yüz metre indir, ileride su var.
beş yüz metre ben yürüyemem.
<laughs> Tıpa sağlam o zaman.
Neyse. Şimdi sen orada fazla pineklemeden.
Ne yapalım?
Yani orada durma. Biraz geride dur bence. Onu diyorum. Başımıza bir ekstra bir
Biz o şeye gidelim Haço yavaş
O
aksiyon.
yavaş.
zaman ne yapalım biliyor musun? Elin çıktığı yere gidelim oraya.
Hmm. Ona da bak el demeyelim de milletin aklında şey olmasın.
Tamam, orada bir araştırma yapalım.
Orada enteresan bir şeyin çıktı bir yer. Ben hala
Hayır, el diyorlar abi, ne bileyim oradakiler hep yazmış. El, el, el.
Ramazan Efendi diyor ki ben hiçbir şey demiyorum diyor.
Niye?
Orada olan sizsiniz diyor. Neyin ne olduğunu görmüyorsunuz diyor.
O da çok şeyler iyi görüyor da söylemiyor bazı şeyleri.
Ya o, o öyle de.
Ya acaba biz çok tedirgin olmayalım diye mi söylemiyor bazı şeyleri?
Geçen hafta Murat'ı aramaya çalışırken ben silah kaybettim biliyor musun?
Nerede?
Oh, <laughs> yani.
O gece kaybolduğunda mı?
Şansa bak.
Hocam bak.
Sen o Murat'ı gördüğün zaman ben seyrettim sizi o anda. O ayak ters muhabbeti var ya.
Hı. Murat değildi o.
Ama sen akıllılık yaptın ilk başta ayaklarına bakmışsın biliyor musun?
Ramazan Efendi söylüyor. Ramazan Efendi diyor ki Halil
Ama aklına iyi geldi ya.
Yani ben bile bak ben bile şu an sizin ayaklarınıza bakıyorum o psikolojiyle.
diyor, bak Ramazan bak Ramazan Efendi diyor ki akşam ezanından sonra çekime gittiğinizde herhangi birisini görürsünüz. Polis olur diyor.
Şey gibi hocam düşün.
Ja, dur bak bölme de önemli.
Ha.
Polis olur diyor, jandarma olur diyor. Halil diyor, tuvalete gidiyorum der diyor. Halil'i gördünüz diyor.
Hı hı. Yine bakın diyor.
Ayağına bakın diyor. Çünkü diyor siz diyor İstanbul'da yürümüyorsunuz yolda diyor.
Şey gibi düşün şu doğuda askerlik yaparken biliyorsun böyle intikal zamanı
Aynen öyle.
Ha.
araları fazla şey yapmazlardı, araya sızıntı olmasın diye.
Açmazlar. Aynen. Neredeydi?
Askerde ilk saf sırasında sadece karanlıkta çok yakın yürüdük.
Böyle miydi?
Ay ışığında ara mesafe veriyorduk zaten.
Tamam.
Buradan mı gidiyorduk abi her burasıyla?
Ha.
Ayağıma takıldı.
Dikkat edin çok kaygan burası ha. Yani şey e, heh.
Aço. Sen yine silah getirdin ama ben bak dikkat et ha, kılıfından çıkarma bence onu.
Yok yok.
Şa-
Gerçekten çıkarma.
Sen de önümde fazla durma.
şarjörünü bana ver Açı.
Yok ben
Şarjörünü sana verdim ne anladın Murat?
şarjörü tamam da şimdi olur olur çeker mekersin yine. Allah muhafaza.
Bir şey çıkarsa çekeceğim.
O zaman ben uzak durayım bari.
Ne korkuyorsun?
Diyor ya gözümün gördüğünden korkmam diye.
Buradan Gaziantep'li Mehmet Usta'ya, Yaşar dayıma çok selamlarımı söylüyorum.
Sen bu Yaşar dayı,
Ellerinden öpmüşem.
Yaşar dayı.
sen bu Yaşar dayı çok seviyorsun ama ha.
Sevilmeyecek adam mı?
Evet. Bak biz yeğenleriyiz bu kadar, biz bu kadar değer vermedik adama.
E tamam da o benim hastayımdır. Kimse kusura bakma.
O da seni çok seviyor emin ol yani.
Biliyorum, Allah razı olsun ondan.
Açı ben bir sigara içeyim. Yayına, yayına.
Tek başına nasıl Müslümansın sen? Biz de içip donduralım mı?
Gönder.
Evet arkadaşlar, sigaralarımızı zıkkımlandık. Ondan sonracıma bölgedeyiz. Şimdi Halil abi geçen sen yoktun.
Ama akşam ez...
Bir müsaade.
Hı hı.
Bak böyle burada pardon. Bir e, bahsettiği Ramazan Efendi'nin şurada bir neredeydi Murat yılan deliği vardı. Dursana bir ineyim ben. Feneri alsan. Şu anda fenerlik zaman değil. Neredeydi lan Murat o?
Şurası mıydı? Şurada, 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 şurada gördüm.
Ha. Bakın arkadaşlar. Zaten belki görmüşsünüzdür geçen hafta. Ama daha dikkatli.
Ya.
Şurası bakın. Ramazan Efendi'nin söylediği aynen.
Burası mı? Örümcek ama bak bunun önünü örümcek kaplamış üstüne.
Örümcek ağı mı?
Örümcek ağı kaplamış.
Al Murat Feneri.
Burada büyük örümcek de olabilir.
Ama şey dedi Ramazan Efendi.
Aa yok, yılan, yılan şeyi.
Ha, yılan yuvası dedi. Ve abi deşme boş ver.
Bayağı derin.
Çıkmasın hocam bak.
Aynen. Ee,
Kapatayım mı onun deliğini?
Yok ya niye bana nöbetçi dedi ya.
yok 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 yok. Aa, yok. Daha sonra burada küçük çaplı bir yangın oldu. Söylemiştik zaten.
Hı hı.
Ee, burada da o arkadaşların zarar gördüğünü hiçbir şeyde çıkaran.
Burası alev almış Murat Usta.
Arkadaşlar o iki yerden de totalde buradan da bir şey çıkmamış. Ama biliyorsunuz biz geçen hafta da söyledik. Biz Murat bir elini ver bana. İlk geldiğimizde burası çok daha sığdı. Değil mi?
O gün ben burada oturduğumda ben burada, buradaydım.
Sen burada oturduğunda şu seviyede idi.
Şu sevi toprak bu seviyedeydi.
Yani aşağı yukarı ben sana söyleyeyim bir seksen santim falan kazmışlar burayı.
O zaman burayı kazmışlar bizden sonra. Tekrar kazmışlar.
Kazmışlar zaten.
Ondan sonra bu, bu alev, alev muhabbeti olmuş herhalde burada.
Kazmışlar. Hmm.
Yani o şu kadar bir şeydi toprak.
Yani hemen hemen
Şöyle.
Tabii tabii o seviyedeydi işte dediğim gibi.
elli santim kazmışlar, altmış santim.
Aynen.
Ondan sonra yarım bırakmışlar yine, belli oluyor yani.
Tabii, abi alamamışlar. Çünkü dediğim gibi şimdi bakın bazı şeyler mesela e, isim vermiyorum. E, şöyle söyleyeyim size. <clears throat> İsmini ben biliyorum. Siz sadece nickini biliyorsunuz. Şöyle geride durayım siz de görün. E, görünün. E, Mertay diye bir kardeşim var ama YouTube'da kimse Mertay olduğunu bilmiyor. Nickname'ini biliyorsunuz. Bu arkadaşın da mesela bahçesinde bir şey var. Söyleyip duruyor. Dedik kardeşim biz yardımcı olamıyoruz. Ama o da maruz kaldığı şey e, taşınan bir. Yani bazı değil mi? Bazı defineler sahiplidir.
Taşınıyor.
E, sahip çıkan askerler de siz kazsanız da onu alır başka bir yere götürür. Siz orayı kazsanız oradan başka bir yere götürür. Bu iki yerde de Ramazan Efendi aynı şeyin olduğunu söyledi.
Bak ben bu geçen geldiğimizde bu yılan deliğini ben görmedim. Bak fark etmedim.
Ben de görmedim. Ramazan Efendi söyledi oradaki yılan deliği var
Bunu fark etmedim.
Şimdi onunla şekil değiştirip yerin
bakın diye.
Acaba buradaki el dediğimiz acaba işte
altından el dediğimiz, el dediğimiz ama elin olduğu belli olmayan ne oldu?
el mi acaba o el miydi?
Başka bir şey mi oldu?
Yani el gibi gözüküyor da.
Abi zaten hep söylediğine suret değiştirir.
O zaman büyük ihtimal buradaki koruyucu o toprağın altından çıktı.
Siz bir şeye benzediğiniz başka bir şeydir. Olabilir abi.
Şöyle çıktı. Yani belki el suretinde de olabilir.
He, şekil de
Şekil
Aynen öyle.
değiştirmiş olabilir.
değiştiriyor.
Buranın nöbetçisi ya sonuçta.
Sonuçta seni ne korkutabilir? Belki yılan korkutmayabilir ama belki hani böyle bir şey daha çok korkacaktı.
Tabii canım her insanın korkusu şeydir, korkusundan beslenir.
E tamam da şu an bu, bu yılan yine burada.
Ama hocam ben çocuklukta da öyle bir el gördüm.
Vallahi şöyle bir şey, ben sana şunu söyleyeyim abi. Ramazan Efendi'nin söylediği zaten sen benden fazla konuştun. Bu arada arkadaşlar telefonda konuştuk. Kendisi yurt dışında, selamlarımızı buna iletiyoruz. Dedi ki oraya gittiğinizde herhangi bir işlem yapmaya kalktığınızda e, siz de sıkıntı yaşarsınız, dikkatli olun dedi. Yani bizim bununla, burada bir şeyler yapmayacağımızı artık herkes biliyor ama onlar bir tehdit olarak algılıyor. Dolayısıyla burası çok tehlikeli bir yer.
Acaba burayla uğraşan haç başlarına mı geldi? Bu alev aldı.
Yanmışlar.
Yanmışlar abi.
Yanmışlar mı?
Ya ölmemiş de yanmışlar. Ciddi yanıkları var.
Uçmuşlar yani üstlerine.
Uçmuşlar abi. Ki o yukarıdaki yer çok daha enteresan.
Şimdi yukarıdaki yukarıdaki yerle buranın <clears throat> bağlantısı var mı?
Var çünkü aynı bölge içinde. Lahitler bölgesi burası.
elli metre.
elli metresi lahit bölgesi burası.
Oranın hikayesini oraya gidince anlatırız zaten.
Tabii. Çünkü lahit sadece burada değil.
Yok yok. Şimdi çekim yaptığımız yerle diyorum açık.
Ha, abi söylediği bu alanda komple yüzlerce varmış.
Şöyle bir şey aklıma geliyor.
Ben diyorum ki burayı normal kazıyla yapmışlar.
Tamam.
Başlarına bu gelmiş.
Hı hı.
Orayı da makine getirmişler büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle kazı makineye getirmişler.
Başlarına böyle bir şey gelince hani acaba makine ile kazsak,
Tabii canım, orayla buranın bağlantısı var. İki bölgede incelemişler bunlar. En son burayla başa çıkamamışlar. Sonra bir daha. Bir daha dalmışlar. Makine getirmişler bu sefer.
sonra üst tarafa.
Sonra bir üst tarafa geçmişler orada. Çünkü bu bölge tahmin ediyorum şöyle altı yedi yüz metre kadar bu lahit bölgesi.
Çokmuş abi.
Burada çok gömülü lahit var yani bölgesinde.
Çokmuş.
Çünkü makine getirdik, o küçük paletler dedik ya, onları getirmiş sokmuşlar buraya.
Çokmuş.
Şimdi kardeş buraya biz geldik.
Değil mi?
Şimdi akşam ezanına da az kaldı.
Var bir dört beş dakika var sanırım.
dört beş dakika vardı.
Dur şimdi.
Vallahi biraz ayakkabıyı ne çıkardın?
Vallahi bir şey girdi içeri sanki.
Ha, ben de şey tılsım yapıyorum sandım.
Yok ya, ayakkabıyla ben.
Çünkü o kokudan dolayı bütün cinler. <laughs>
Bismillah.
Dikkatli ol.
Ben de karşıda durayım. Hocam karşıya geçeceğim de bir şey olursa ben nasıl öbür tarafa geçeceğim?
Gel.
Eh be Murat, neyiz biz burada?
Gel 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 şöyle.
Geçen hafta seni nerede bu çıkardım yakaladım haberin yok galiba.
Ya beni nerede şimdi beni belki bulamazsın bile ama.
Pis herif. Bulurum bulurum sen merak etme.
Gel. Yavaş. Abi buraya otuz santim girmişler. Elin çıktığı nokta burasıydı değil mi? Tam. Bu bura mıydı?
Yok.
Tam bu, bu, bu burasıydı.
Şurası.
Elin çıktığı yer burasıydı.
Şurası.
Aynen öyle abi.
Sen burada duruyordun.
Evet Halil Hoca burada duruyordu.
Ben burada duruyordum.
Ama buradan. Böyle bir sen sanki hissettiğin gibi biraz sola doğru baktın.
Ya buradan çıktı işte, ben burada. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani bir şey mi geldi?
Ses.
Hayır ses geldi evvelinde abi zaten.
Tamam geldi, bir kırış, kırış diye bir ses geldi ama sen de tedirgindin hocam.
İkinci ufak bir ses geldi. Vallahi artık yalama olduk. Bilmiyorum. Şaşırmıyorum artık ya. Ne yapacağız şimdi biz burada? Bir kontrol mü edelim yine?
Şimdi akşam namazından
Abi şöyle bir şey. Biraz
Ne oluyor ne olmuyor yine?
sonra her şey olur. Ama
bir, biraz yoklayalım.
<clears throat> Ne olacağı yok.
Çünkü e, ya burası sıkıntılı bir yer söyledi.
Olacağı belli yani.
O yüzden de zaten hem full kadroyuz hem abdestsiz, nasıl bir şey.
Ramazan Efendi bir şey vermedi bu sefer. Bir şey vermedi.
Yani şeyden alın dedi.
Su mu vermedi? Ama yok.
Sen almadın mı? Olur mu canım, telefonda dedi ya gidin Mehmet versin diye.
Almadım ki.
E ben sen aldın sandım ya.
Yok ben almadım. Benim haberim yok.
Oo, suyumuz yok.
Su işinden haberim yoktu benim ya.
Hayda. Ha.
Size de mi söylemedi, kimse vermedi?
Yok. Ya bana Mehmet'ten alın dedi dergahtan.
Abi o zaman neysesi var mı abi ya şimdi?
Neyse ya sonuçta. E tam çok zorlamayacağız abi.
ya ben buradan biraz tedirginim. Hani bu yangın, el ya da başka bir şey.
Baksana ya, yanlış.
Ya bizim niyetimiz kardeşim, niyetimiz o değil.
Akşam namazı yaklaşıyor.
Baktık ki sıkıntı oluyor. Basar gideriz yani. O kadar basit.
Diken mi? Diken miydi o? Abi yılan deliği var. Bismillah.
Hadi bakayım. Sen geliyor musun Murat? Ver elini.
Akşam namazı okunmak üzere.
Aa, ben şöyle başlayayım. Bismillah.
Hocam akşam namazı okunmak üzere.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Yani sadece toprağıyla oynuyorum şu an.
Evet.
Kazı yapmıyorum.
Var mı şey?
Uzaklardan farklı şey, insan sesleri geliyor. Başka bir şey değil.
Oo.
Murat!
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kan geldi değil mi yine? Kan mı geldi?
Abi yukarı gel.
Açıyor kan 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 kan.
Yukarı elleme abi. Elleme abi.
Nereden geldi o? Nereden geldi?
Bilmiyorum abi.
Açıyor yine. Kulağım ağrımaya başladı bak, yanmaya başladı.
Abi. Abi kurcalama.
Dur.
Akşam namazı.
Şu ne böcek ne gidiyor?
Kurcalama kurcalama.
Abi resmen kan geldi ya yine.
Yaprağın üstüne şey yapsana. Dur.
Hı? Baksana.
Açıyor.
Abi gel.
Gel gel gel.
Gel.
Birazcık daha uğraşayım.
Yok be hocam hocam hocam. Bak orada burada uyarı geldi zaten ya.
Abi şey yapma ya.
Ben şu dallı.
Yavaş.
Yavaş.
Uyarı geldi. Akşam namazını okunuyor hocam. Hocam akşam namazı okunuyor.
Şuraya bakayım biraz daha. Kan tam geldiği yerin noktayı.
Hocam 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 hocam.
Aman aman aman. Aman aman. Yürü abi. Yürü yürü yürü. Elini ver.
Yok abi.
Oho.
Yok abi. Yok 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 yok. Yok,
Oo. Abi çok.
yok abi yok. Yok abi.
Uf. Ya burası bizim şey yaptığımızdan çok daha tehlikeli bir yer abi.
Yok abi. Burası şimdiden böyle error veriyor. Yok abi. Şimdiden şimdiden uyarı vermeye başladı açıyor.
Çok daha tehlikeli. Ama bu yarısı buysa.
Uyarısı buysa bence burayla uğraşmayalım. Tamam mı? Bunu bu şekilde bırakalım.
Ben çantamı da alayım.
Şeye geçelim.
Kan istiyor hocam. Kan istiyor.
Kan istiyor yine.
Kan istiyor.
Abi kan istiyor da.
Burası kan istiyor abi. Ben de öyle böyle kan istemiyorum.
Allah Allah.
Kulağım tıkandı açıyor. Kulağım tıkandı.
Abi çok enteresan bir yer burası ya. Bu neydi şimdi ya? Bir dakika bir gol değil.
Dakika bir gol bir. Abi burayla fazla uğraşmayalım.
Açıyor.
Yani burası devam ediyor tehlikeli.
Abi bir şey diyeyim mi?
Yani bak.
Heh.
O adamların bayağı haline neler yaşamışlardır burada.
Kim bilir neler yaşadılar.
Değil mi?
Sen de akşam geldin ya burada.
Bu ne demek oluyor biliyor musun Hakkı? Bunlar hiçbir malzemeyi daha alamamışlar.
Yok abi yok.
Belli oluyor. Hiçbir malzemeyi alamadılar bunlar. Bir daha gelirler mi gelemezler.
Allah Allah.
Kaybetmişler.
Yok abi yok. Bu kadar yani yoğun daha geldik bir şey yapmadık bir şey etmedik. Ve baktığında bak çok uzaktan da olsa insan sesleri geliyor.
Bak onunla.
Yani müzik sesleri geliyor. Burası da kalkıp Ağrı Dağı'nın başında bir yer değil. Siz hangi şartlar altında burayı kazdınız? Nasıl kazdınız?
Ben hala buraya aklım ermiş değil. Bak arası geldi. elli metre yok ya. Burayla oranın bağlantısı var.
Abi.
Abi üç yerinde var.
Yukarının da var. En son gitti ben görmedim orayı. Gel sizinle beraber göreceğim orayı.
Üç yerinde var abi.
Ha bak en fazla elli metre yok burası ya.
O kadar o kadar.
Abi orayla fazla uğraşmayalım böyle.
Sen burayı görmüş müydün?
Gördüm. Dedim gördük ya orayı.
Yok, şeye baktım ağacın. Yok, alakası yok. Bir deli, delik gibi bir şey var da değil, yok.
Yok. Yok.
Bak bak burada da dumanlanma var ha.
Vallahi mı?
Aço. Acayip bir du...
Aa.
Oo, Aço dumanlanmayı görüyor musun?
Niye öyle?
Duman var. Burada duman var.
Niye öyle?
Duman çıkmaya başladı. O olaydan sonra burada da duman çıkmaya başladı.
Gel gel. Akşam namazı okundu Aço.
Akşam ezan okundu. Açın.
Allah, düşüyorum aşağı.
Bak
Dumanlanma var hocam burada.
Dikkat et, dikkat et.
dipler hep dumanlanmış bak. Hep duman var. Bak.
Bak duman çıkıyor Aço.
Aynen öyle. Bu nedir ya?
Gel abi gel. Gel akşam.
Ha?
Aço.
Okunuyor mu ezan? Okunuyor.
Okundu okundu.
Okundu okundu ezan abi, çok oldu.
Okundu. Şimdi basacak.
Arkadaşlar ya.
Burayla işimiz yok. Bir de yukarı çıkalım bakalım, oradan bir araştırma yapalım.
Ben bir daha abi çok da korktum buradan ben ha. Duman duman.
İçeri girebilir miyiz hocam? Yok.
Ha?
İçeri girip çekim
Sarkıtabilirseniz.
Ben girebilir miyim?
yok yok. Hocam yok yok yok.
Ha?
Yok.
Peki nasıl çıkaracağız?
Şey yapma. Hiç şey yapma.
Yavaş.
Akşam namazı okundu.
Ama beni nasıl çıkaracaksınız buradan?
Ölüm var bak, bu işin sonu ölüm.
Yok yok.
Ya çekim yapacağız diye de ölmeyelim. Çekim yapacağız diye de ölmeyelim.
Merdiven olsaydı bir tahta girerdim buraya ya. Buraya girsem beni çıkaramazsın.
Yok abi, bir de dumanlandı. Oradaki gaz neyin gazı onu bilmiyoruz ki.
Dumanlandı orası.
Siyanür mü, metan mı?
Bir şey hareketledik. Bir şey tetikledi.
Yok yok. Aynen öyle.
O zaman abi şey götür bizi. Bu üçüncüyü gör, ben gelmedim gösterin bana. O yüz surat dediniz.
Tamam hadi gidelim oraya.
Onunla da onun arasında yüz metre mi var?
yüz metre.
Ya o kadardır ya.
Abi bölge aynı bölge.
Aynı bölge abi, aynı.
Bölge aynı bölge. Dumanlama ne oldu şimdi? Bak o olaydan sonra ha, duman yaptı.
Kokusuz bir duman.
Kokusuz. Bilmiyorum artık içeri girdi mi kokulu mu olur?
İçerikte aynen.
Kokusuz mu olur onu bilemiyorum.
O neydi hoca ya?
Ve ee, arkadaşlar bu eyvallah, zaten o ele benzer şeyin çıktığı yerin ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorduk. Daha önce de sıkıntı yaşamıştık. Ramazan Efendi halen sıkıntının devam ettiğini söyledi. Ama bu ee, suret olan ağacın orasının çok daha büyük sıkıntılı olduğunu söyledi. Şimdi
Suret de burayla büyük ihtimal tahmin ediyorum orası nöbetçiler var.
değil mi?
Büyük ihtimalle nöbetçiler var. O bölgede. Var mı hocam? Ha, iyileşti mi? Evet, yok.
Heh. Heh. Ne olan?
Sigara içelim bir tane daha içelim.
Tamam içeceğiz oğlum, içeceğiz.
Abi çok sigara içiyorsunuz ya.
Abi ne oldu? Bir dakika, telefonum çaldı ya. Ben de uçak moduna almayı unutmuşum.
Gel aç gel.
Telefon çalıyor.
Tamam açma.
Çekmeye başladı mı?
Hı?
Ya burası çekebilir.
Şuradan da.
Buradan mı?
Hocam burası.
Burayı mı kazmışlar?
Burayı kazın.
Burayı da kazmışlar.
Dur abi, dur abi. Hazırlıksız daldın ya, dur.
Hocam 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 benim şeyim oluyor.
Yavaş.
Ha?
Hocam telefon bulanıklaşıyor.
Allah Allah.
Kazdıkça.
Dur abi, dur sakin. Ya abi bir, bir şey diyeyim mi? Biz bir nefeslenelim mi?
Aynen aynen. Hocam.
Çünkü benim de acayip bir basınç, yani böyle bir kulaklarımda bir şey olmaya
Basınç bas kulaklarımda.
<coughs> Burası var ya.
başladı.
Oraya da fazla kazamamışlar.
Yok.
Buraya da otuz santim kırk santim girmişler, bırakmışlar.
Değil mi?
Yarım bırakmışlar burayı. Abi işlerini hepsini yarım bırakmışlar. Yapamamışlar.
Hmm.
Demek ki bu olaylardan sonra hepsi bırakıp kaçıp gitmişler.
Evet, bahsedilen en dehşetli olan yeri söylüyorum.
Gelin bakalım. Bu mu sizin dediğiniz?
Bu. Abi bak, şöyle söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ramazan Efendi'nin tariflemesi. Bak sen görmedin burayı.
Ben göreyim bak. Söyleyeyim sana. Al.
Şöyle.
Göz.
Hı hı.
Surat.
Hı hı.
Ağız. Yakınlaştırarak buraya göster. Bak.
Hocam ben fazla...
Ya biliyor, aboneler biliyor.
Bak bu göz. Bildiğin bir, bir de bir göz.
Hı.
Ağız. Burada ağzı açılmış bir suret var.
Aynen. Çenesi.
Çenesi.
Bu da diğer asker.
Bu diğer asker. Bu kalıbı artık enerjisi ağaca işlemiş biraz.
Söyledi zaten. Bir e, savaş gibi bir şey de bu.
Bak baktığı yere bak. Baktığı yere bakar mısın Murat?
Evet.
Suratın, suretin baktığı yere bakar mısın?
Aynen hocam.
Direkt ben burayı gösteriyor.
Aynen.
Bunlar da herhalde burayı baz aldılar. İşaret olarak.
Aynen.
Bu suretin baktığı yere işaret almışlar, burayı kazmışlar.
Yok değil. Öyle değil.
Nasıl?
Bir dinleyelim. Sonra devam edelim.
Dinlenek abi, devam ederiz. Hadi.
Uygun merkez için.
Evet, buyurun.
Tamam tamam.
Tamam.
Gidiyor.
Çok yalnız var ya öyle bir şey ki. Ee...
Bayağı gidiyor. Şuraya göstersene.
Abi çok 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 çok.
Şuraya göster.
Öyle böyle değil yani. Bak bak bak, görüyor musun?
Bak bak bak. Görüyor musun parlayanları?
Oo aç.
Ateş böceği değil bunlar ama.
Bak bak. Bunlar ateş böceği değil.
Değil.
Aç etrafımızda var.
Etrafımı sarıyor bak.
Değil, değil.
Bak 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 bak.
Değil değil, ateş böceği değil o.
Kapat kapat.
Kapat bir dakika.
Kapat. Kapat. Üstümüze doğru geliyorlar.
Oh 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 oh.
Ateş böceği değil abi.
Üstümüze geliyorlar.
Aç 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 aç. Aç etrafımızdalar.
Gördün mü üstümüze geliyor?